Arkadaşlar herkese merhaba. Bu videomuzda ülkemizde satılan station wagon araçlara bakacağız. Biliyorsunuz ülkemizde station wagon kültürü çok yaygın değil. Daha çok sedan ve hatchback modeller tercih edilmekte. Son birkaç yıldır ise S U V kültürü yerleşmiş durumda. Lakin kişi sayısı fazla olan geniş aileler daha geniş bir araca ihtiyaç duyduğu için station wagon araçları alıp kullanmakta. Hep beraber gelin bu araçların marka ve modellerine birlikte bakalım. Evet, Volkswagen Passat ile başlıyoruz. Passat'ın biliyorsunuz sedanı daha çok tercih edilse de Passat Variant adı altında station wagonu ülkemizde satılmakta ve kullanılmakta. İsteyen aileler Passat'ı tercih ediyor. Bir başka model Skoda Octavia'nın station wagonu. Octavia'da aslında ülkemizde daha çok sedanıyla görmüşsünüzdür. Belki station wagonu çok yaygın değildir ama Octavia'nın da station wagonu ülkemizde yer almakta. Evet, V A G grubundan devam etmişken bir başka araç da Seat Leon'un station wagonu. Leon'da hatchback bir tür olsa da station wagonu da yer almakta. Kullanışlı, geniş bir araç. Tercih edenlerin memnun kalacağını düşünüyorum. Zaten D S G şanzıman ve T S I motorlar ya da T D I motorlarla birlikte geliyor. Değişen hiçbir şey yok. Daha geniş bir Leon tercih edenler de station wagonunu kullanabilirler. Sıradaki araç Renault Megane Station Wagon. Renault Megane tabii ki ülkemizde daha çok sedan modeliyle tutuldu ve satıldı. Hatchback modelleri de var ama station wagonlarını çok görmemişsinizdir. Lakin Megane'ın da station wagonu ülkemizde yer almakta ve sevenleri tarafından kullanılmakta. Renault demişken Clio modeli var. Clio'nun Grand Tour modeli adı altında station wagon kasa olarak satılmakta. Ucuz, yakıt tüketimi uygun, parçası bol, kullanışlı, uzun yıllar herkese hitap edebilecek bir tür. Ucuz maliyetli isteyen geniş aileler varsa, kalabalıksa Clio'yu tercih edebilirler. Hemen Dacia Jogger'a geçelim. Dacia Jogger ülkemize biliyorsunuz yeni giriş yaptı. Daha tabii ki daha önce de kullanılan station wagon modelleri vardı ama Jogger ülkemizde station wagon olarak geldi. Geniş ailelerin tercih edebileceği çok mantıklı bir araç olarak göze çarpıyor. Çünkü teknolojisi yeni, turbo motoru var, bakımları diğer markalara göre daha uygun ve yeni her zaman yenidir mantığıyla Dacia Jogger da listemizde yer almakta. Bir başka model Opel Insignia. Opel Insignia biliyorsunuz Passat'ın gölgesinde kalan bir araç olduğu için aslında sedanı Passat'a göre çok da yaygın değil. E, haliyle station wagon'u da çok fazla görmemiş olabilirsiniz ama Insignia'nın da station wagonu tercih edilmekte. Bir başka aracımız Ford Focus. Ford Focus ülkemizde tutulan, sevilen bir araç. Haliyle sedanı daha çok gözümüze çarpmakta. Lakin Ford Focus'un da station wagon modeli yer almakta. Dileyen bu modeli de tercih edebilir. Bir başka model Fiat Egea'nın station wagonu. Biliyorsunuz Egea ülkemizde oldukça yaygın bir şekilde artık kullanılmakta. Neredeyse nereye baksanız Egea'yı görmeniz oldukça mümkün. Egea'nın sedanı daha çok kullanılsa da, hatchback versiyonu olsa da station wagonu da ülkemizde satılmakta. Bir başka modelimiz Peugeot'un üç yüz yedi Station Wagon modeli. Peugeot ülkemizde yıllardır kullanılmakta, sevilmekte, görünüşüyle de dikkat çeken bir araç. Tabii ki Peugeot'un daha çok hatchback modellerini görmeye alışkınız ama Station Wagon'u da eski de olsa ülkemizde kullanılıyor. Dileyen aileler bunu da tercih edebilir.
Evet arkadaşlar, videomuz bu şekildeydi. Sizin de aşağıda önerebileceğiniz station wagonlar varsa yorumlara yazınız. İlla ki unuttuğumuz ya da gözden kaçan versiyonlar olmuştur. Biz burada şöyle biraz orta halli station wagonlara bakmaya çalıştık. Biraz da premium segmente kaydı. Sizin de önerileriniz varsa yorumlarda belirtebilirsiniz. Videoyu beğenip kanala abone olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.